Merhaba arkadaşlar, kanalım Chalido'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine bir Blookes Pokemon figürü açıyoruz. Bugüne kadar açtıklarımızın çoğundan memnun kalmasak da bu şekilde bulmaya almaya devam ediyorum. Bu sefer benim favori Pokemon'um Lucario'nun evrimleşmemiş hali, Riolu'nun evrimleşmemiş hali demek saçma oldu da yani neyse. İlk hali diyelim. Riolu'nun figürünü bulduk. Bunu yapacağız bakalım. Daha önceki videoları izlemeyenler için şöyle broşürü göstereyim. Charmander, Psyduck, Pikachu, Sprigatito, Riolu ve Eevee. Bugüne kadar buradan sadece bulamadığım Psyduck ve Eevee ve Sprigatito var. Bulsam da alır mıyım çok emin değilim. Çok da lazım değiller gibi geliyor. Şöyle bir Riolu kartı çıkıyor içinden gördüğünüz gibi. Arkasındaki artwork de gayet başarılı. Artwork de değil aslında, figürün direkt fotoğrafını koymuşlar ama gayet başarılı olmuş. Bu zemini. Yine onunla başlayalım. Okey. Gayet güzel ortaladık. Biz Riolu'ya geçelim. Şöyle önümüze şemayı alalım. Şu an bile kendi başına dengede durabiliyor. Kafayı yapmaya devam edelim. Kulaklardan biri kulak mı saç mı artık her neyse bunlar. Kulakların bunlar olduğunu varsayarsak bunları saç diyebiliriz galiba. Bu da diğeri. Evet, en azından yani S H F'e göre çok daha sert ve net duruyor. Bu yönüyle takdir ettim. Kafayı da taktığınız zaman Riolu hazır. Ama artık ayakta duramıyor. Kolu çıkıyor. Evet, gayet şeker bir figür yapmışlar aslında ama tabii denge sorunu var çok normal olarak. Onu da bakalım standla mı çözeceğiz? Stand sadece efekt için mi? Hayır, ayağını sıkıştırmak için şunlar var. Tamam, bunları takalım bakalım. Okey. Şimdi böyle koşuyor havası verebiliyoruz kendisine en azından. Evet, gerçekten bu yönde çok güzel. Şu efekte bir elini çıkarıp diğerini takarak mı yapıyoruz? Yok, çıkaramıyoruz zaten. Eline de oturmuyor. Doğruca standa oturuyor şuna. Buradan da sanki efekti atmış gibi yapabiliyoruz sanırsam ama çok saçma durdu. Tam olarak öyle mi bakalım. Tamam, bu parçalar tamam. Bu böyle. Yani bunu şöyle taksam ne değişir ki? Okey. Yani öyle de taksam öyle de şuraya takalım peki.
Ama olmuyor yine yani sonuç olarak bence efektlerin yerleşmesi konusunda Blookes'in kendini geliştirmesi lazım. Yani bu, bu mu yani? Çok hoş değil. Burada çok daha yakın duruyor ama nasıl başarmışlar onu anlayabilmiş değilim. Hani bunu şuraya taksam belki biraz daha. Aynen. Şöyle yapınca biraz daha şey böyle elinden aura fırlatmış gibi bir durum var ama çok da başarılı değil dediğim gibi. Ama fena da değil. Yine fiyat performans olarak bakınca sınıfı geçiyor ki bugüne kadarki en iyi Blookes figürü bu çıktı diyebilirim. Hem yapımı daha kolaydı diğerlerine göre. Şu kulakları da şöyle geriye atalım. Yine koşuyor gibi olsun. Şuradaki fotoğrafa bakarak bir nevi aslında iki eli geriye atarsam aynen Riolu'nun koşuşu biraz daha öyle. Şu efekti de kaldırırsam öne doğru eğersek kendisini efekti kaldıralım. Bayağı bir Riolu koşuyormuş gibi duruyor aslında bakınca. Yani güzel figür. Bence fiyat performans bakımından şimdiye kadarki en iyi Blookes figürü diyebilirim açık ara. Çok fazla lafı uzatmayacağım. Ee, figür bitti zaten. Yani çok da verilebilecek bir poz yok. Efektini taktık, gördük. Ee, stand ile vesaireyle gayet güzel. Şöyle bir eşle yan yana koyalım. Yok. Riolu kabaca Pikachu kadardı diye aklımda kalmış. Bakalım bir hemen. Yani internetten görsellere bakınca olabilir de olmayabilir de gibi duruyor. Yani neden oldu denmez, neden olmadı da denmez. Ama figür olarak bence gayet başarılı. Ben zaten e, yani rafımda Lucario ile sergilediğim için Riolu'yu kullanmayacağım orada ama tek başına bir Riolu olarak sergilemek için bence çok başarılı bir figür olmuş. Ben o yönüyle çok beğendim. E, o yüzden herkese de tavsiye ederim. Blookes'ten bugüne kadar aldığım en iyi figür bu çıktı diyebilirim Greninja ile birlikte. Evet, çok fazla dediğim gibi uzatmayacağım lafı. E, bu figürle ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Siz aldıysanız sizin deneyimlerinizi de öğrenmek isterim. Onun dışında videoyu beğenin, sağda solda paylaşın. Gelecek videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
I wanna be the very best, like no one ever was. To catch them is my real test, to train them is my cause. I will travel.